Kapkara gözlerimiz için çok güzel makyaj yapıyoruz. Primer'la başlıyorum. Bu arada size makyaj anlatmak tabii ki de istemem. Çünkü herkes makyaj yapabiliyor artık. Şu primer'ı çok seviyorum. Bronzmuşum gibi gösteriyor. Aslında bronz değilim. Bu aralar denize gidemiyorum. Malum iş hayatı. Ama yazlıkçılar beni çok iyi anlayacak. Çünkü gidebileceğiniz bir yazlığınız varsa o yazlığa gitmek çok da fazla istemiyorsunuz. Çünkü canınız istediğinde oraya gidebiliyorsunuz. Yazlıkla büyüdüğümüz için hiçbir zaman deniz, tatil hasreti çekmedim. Çünkü her yaz <laughs> istemediğimiz kadar bunları yapıyorduk. Benim gibi çok da fazla insan olduğuna inanıyorum. Koyu kahverengi far sürüyorum ama gerçekten üstünkörü. Göz kalemi herhangi bir kahverengi farınızla yapabileceğiniz rastgele parmağımla sürüyorum. Bu arada hayatımda yepyeni bir güncelleme oldu. Rimeli bayağıdır kullanmıyorum. Soft görüntüyü daha fazla seviyorum. Göz makyajım bu kadar. Şimdi yazlık konumuza geri dönüyorum. Tamam, yazlığa çok gitmiyorum, yüzmeyi sevmiyorum ama beni en çok dinlendiren şey yazlığımızın oradaki sahilde tek başıma yürümek. O sahil boyunca hiçbir şey yapmadan yürümek. Bu tarz şeyler bana huzur veriyor artık. Yoksa yaz tatili bence çoğu kişi için bir eğlence aracı. Ama benim kesinlikle öyle bir yapım yok. O yüzden aslında insanların kafası benim görünüşümle benim karakterim çok fazla oturmuyor. Ama ben böyle bir insanım. Herkesin kendi tercihi, kendi kararı. Ve son olarak dudaklarımıza nude bir dokunuş yapalım. Şu şekilde final olabilir. Bunu yazlıktan izleyecek anneme, <laughs> babama selamlarımı ve bol bol öpücüklerimi iletiyorum.